Evet, merhaba arkadaşlar. L Park'ta olan değişikliklerden dolayı tekrardan bir L Park videosu çekeceğim. Şimdi öncelikle burada sırada beklediğimizi düşünelim. Sağ sinyalimiz açık bir şekilde bekliyoruz. Vitesimizi bire aldık. Ayağımız debriyajda, arabamızı frenle ufak ufak kaydıra kaydıra gidiyoruz. Zaten burası yokuş olduğu için çok fazla arabayı ilerletmek için güç sarf, sarf etmemize gerek yok. Burada önceden yaptığımız parka nazaran mesafemizi biraz daha yakın tutuyoruz. Burada aynadan bakarak dubalarla mesafemize bakabiliriz ya da karşıya bakarak yine alanı tam olarak orta değil, biraz daha sağa yakın. Yine üç numaralı dubamızı getirdik. Tam bu camın köşesinde dubayı şu şekilde görecek şekilde. Hani altını kaybediyoruz, üstünü de az bir şekilde görüyoruz. Sonra duruyoruz. Ondan sonra vitesimizi yine her zamanki gibi geriye aldık. Direksiyonumuzu sonuna kadar sağa çevirdik, tam sağ. Hiç bozmadan geliyoruz. Burada takip etmemiz gereken ayna hem sol ayna hem de köşedeki dubaya değip değmediğimizi görmek için sağ aynayı takip edeceğiz. İki aynayı da birden kontrol ede ede geliyoruz. Şimdi sol aynada önce dubamız göründü. O dubamızı aynadan değil de kafamızı çevirip takip ediyoruz. Aynamızın çok böyle hafif arkasında kalacak şekilde aynalarımızdan da arabanın parkur içinde düz olup olmadığına baktık. Ondan sonra direksiyonumuzu bir yarım bir tam olmak üzere açıyoruz. Sonrasında yine solumuzu takip ederek bir arkadaki duba omuz hizamıza geldiği zaman duruyoruz. Dubayı görür görmez durduk ve parkımız bitti şu anda. Çıkış için de yine vitesimizi bire aldık. Yine arabamıza eğimden dolayı çok fazla hareketlendirmemize gerek yok. Freni bıraktığımızda kayacak. Yine aynı girdiğimiz gibi ayna ile duba şu şekilde denk gelecek. Sağ sinyalimizi verdik. Tamamen sağa çevirdik. Burada en önemli nokta şu: sağ aynadan köşedeki dubayı takip etmek. Ve aynı şekilde diyelim fazla öne geldik. Sınavda ön tarafta dubalar olacak. Vitesimizi geriye alıp direksiyonumuzu toparlayıp arabayı biraz geri çıkartıyoruz. Sonrasında tekrardan sağ sinyal verip vitesi bire alıp tam sağa çevirip çıkıyoruz. Hani tekte çıkmamız gerekmiyor. İçeride hamle yaparak arabamızı çıkartabiliyoruz. L parkımız bu şekilde.